Bursa'da patlak lastikle seyir halindeki bir sürücü uygulama noktasında polisten kaçmak istedi. Hatta aracını polislerin üzerine sürdü. Kaçışı uzun sürmeyen adam kısa sürede yakalandı. Yakalanan sürücü ayakta durmayı bırakın oturmakta bile zorlanıyordu. Alkol testine girmeyi reddetti ve polislere zor anlar yaşattı. Gözaltına alınan adam önce hastaneye, oradan da karakola götürüldü.
Neyin peşindesiniz?
T C'ni söyler misin bana?
Söylemiyorum.
Tamam. Kimliğini ver.
Vermiyorum.
Ehliyetini ver.
Yok.
Hiç mi yok ehliyetin? O zaman karakolda tespit yapılır.
Yok be abi. Hadi gidelim karakola o zaman.
Hadi kalk bir abi bakayım nasıl kalkacaksın.
Vallahi ben kalkamıyorum abi.
Kalksana bir nasıl?
Lahmacun dedi, mit dedi, konudan konuya geçti. Ne söylediğini bilmeyecek haldeydi. Polisleri tam manasıyla sabır testinde sınadı da sınadı.
Kamera kayıtları var.
Öyle mi? Açın o zaman kamera kayıtlarını da dinleyelim bakalım.
Alkol mü içtin sen? Çok ayakta duramıyor.
Efendim?
Alkol mü içtin?
Sen ne içtin?
Ne kadar alkol içtin?
Vallahi ben alkol içtim hatırlamıyorum. Sen...
Bursa Osman Gazi'de polis uygulama yaptı. Patlak lastikle seyir halindeki bir sürücüyü de durdurmak istediler. Sürücü kaçtı. Kısa süre sonra ise araç kontrolden çıkınca yakalandı.
Allah size bir yetki vermiş. Ee, ne yapmışsınız biliyor musun? Ne oldunuz oğlum siz? Akıllı olun lan.
Sürücü ayakta durmakta zorlanıyordu. Önce esnafım dedi, lahmacun restoranı olduğunu anlattı.
Neden memurların üstüne sürdün?
Kim?
Arkadaşların üstüne neden sürdün?
Memurlar benim abim. Ben lahmacuncuyum ya. Hemen öyle olur. Gelsinler şey yapalım. Kebap yapalım.
Sürücü düz oturamıyordu bile, alkol metre üflemeyi de reddetti.
Alkol metre üfleyeceksin. Kalk.
Lahmacuncu gel. Lahmacuncu.
Ehliyetim her şeyime gitsin. Ya siz bak kaldıramıyorum kafamı. Arayın lan. Lan siz benim abimsiniz. Bak öyle bir şey yok.
Alkol üfleyecek misin?
Üflemeyeceğim.
Bir daha soruyorum. Alkol üfleyecek misin bak?
Üflemeyeceğim.
Üçüncüye sordun ret yapacağım. Alkol üfleyecek misin?
Seni de üflüyorum. Üflemeyeceğim. Bizim e, emniyet teşkilatına hiçbir şekilde sakın asla olamaz.
Alkol metreyi üflemeyi reddeden sürücü gözaltına alındı.
Doğru. Ayakkabını giy, ayakkabını giy. Yok ki nerede giyeyim? Hadi. Araştırın bakayım Milli İstihbarat mı değil mi? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Lahmacunum benim kaç para biliyor musun abi?
Ben ne, yap ne yapacağım ben lahmacun?
seksen lira benim lahmacun.
Ne yapacağım ben lahmacun?
Ha, sen mi?
Ha ne yapacağım?
E senin kimin geliyor altmış liradan yapıyoruz ya.
Sürücü güçlükle ekip otosuna bindirildi. Önce hastaneye, oradan da emniyete götürüldü.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Senin için diyoruz bak.
Ben altmış liraya alıyorum abilerimden lahmacunu. Niye alıyorum biliyor musun?
Kafayı çarpacak.
Öyle mi?